Players'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aybars.
Ben Veysel.
Evet Veysel'cim, ne çekiyoruz bugün Minecraft'ta?
Ee, Bugün Minecraft'ın en korkunç haritalarından bir tanesi, hatta en korkunç haritası Yetimhane'yi çekiyoruz. O zaman kuralları sen oku, ben de hikayeyi okuyayım. Kuralları bitirdikten sonra sen.
Ee, komut blokları açık olacak. Ee, parçacıklar açık, zorluk hard, ee, görüş mesafesi orta.
Tamam.
Ee, klasörde verilen texture pack kullanacağız.
E, kullanıyoruz.
Parlaklık en düşük veya ortanın altı.
Evet.
Zor ve macera modunda oynayın.
Öyle söylemiyorum.
Söylenmedikçe blok kırmayın veya koymayın. Kulaklık kullan. Müzik kapalı, ses açık. Ee, söylenmedikçe yoldan ayrılma. Tüm kitapları okuyun ve yazıları takip edin. Aşağı inelim. Eğer lag varsa görüş mesafesi azaltılabilir. Texture pack yoksa oyun saçma olur. For the best <laughs> Barışçıl'da oynayın.
<laughs>
Ee, ağaçlara tırmanmak yasak, zaten orada bir şey yok.
Ben de hikaye okurum o zaman. Uzun bir yolcu, yolculuktan sonra eve dönüyoruz. Eve doğru hala uzun bir yol var ve arabanın benzinin bittiğini fark etmiyoruz.
La ben müzik
Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyoruz. Belki geceyi geçirebilecek bir yer buldum umuduyla. Sonra sıçıyorsun zaten. Hadi başlayalım artık.
Tamam. dokuz aldın değil mi görüntü şeyini?
Neyini?
Mesafesini.
Aha.
Tamam. Gel yan yana basalım.
Bir, iki, bir.
üç.
Oyun kuralları tamam. Aa, gözlük gitmiş.
Hoppa, yükleniyor.
Gözlüğün gitmiş Aybars. Bana dönsene. Aa, kastı lan dur.
Bende lag var. Of of. Ha, oha oha.
Kastı lan. Oha. Kastı, dur bir dakika. Ha. Gözlüğün gitmiş yalnız ve evet ve yer.
Oğlum koşamıyoruz. Ayağımız yerin altında.
Aa, aynen o bir senin benim, sen- benim de mi ayağım yerin altında?
Çok kötü kasıyor. Niye kasıyor ya?
Dur bekle, o biraz map ısınsın gelecek dur. Şöyle şöyle. Tamam gel.
Oğlum çok korkutucu müzik var ya.
Tamam, bir şey olmaz, yavaş yavaş da sıçacağız oğlum, bu map'i o yüzden çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. O ne?
Yeah.
Sonunda be sabaha kadar kalabileceğim bir yer demiş.
Orman. Nerede?
Orf bak altta yazıyor.
Ben niye görmedim?
Bilmiyorum.
Yo, çıkmadı.
Orphanage demiş. Bilmiyorum ki, bende çıktı. Aa, şurada sarmaşık var, gel.
He.
İçeri nasıl gireceğim? Tabii ki buradaki sarmaşıkları kullanarak. Ya da mal değilsin herhalde. Aa, giremedim lan içeri. Evet, ben mal çıktım şu anda.
Oo, burada bir chest. Sandık boş.
<laughs> Chest koyup içine item koymamışlar.
Ha, dur oğlum, çok kötü kasıyor bende. Sen de.
Bende de kasıyor da lan, ben buradan çıkamadım yalnız.
Ya gerizekalı mısın?
Lan çıkamadım lan. Ha. Çünkü üzerinde ağaç varmış.
Oğlum niye kasıyorsun? Niye kasıyorsun sen? Bekle, ayarları düşürmeye çalışacağım.
Ha dur, sen şu anda seninki şey.
Bekle.
Evet. Aynen, ben, ben de biraz ayarladım düşünmeye çalıştım.
Düşürtmeye çalışacağım. Ee, bilerek düşürtmüştüm ben aslında ama.
Aynen işte görüntü grafikler hızlı en az falan. Tam ekran kapalı, parçalar azaltılmış zaten. Pa- Parçacıkları açmayalım bence çünkü parçacıkları açın diyor ama
Oynadı. Oo. Abi parçacıkları, aynen parçacıkları kapatmayı
aynen parçacıkları kapatalım çünkü şey vardı görüntü mesafesini almak
azaltılmış en az tümü. Ne diyeceğiz?
azaltılmış yap. Bak biraz düzelmeye başladı bende.
Evet, parlaklık şey, performans.
Bakın Aynen ben düzeldi şu anda.
yüz yirmi F P S. Benim bir de video çektiğim için kasıyordur büyük ihtimalle.
Ben de düzelmeye bak. Aynen. Senin bize çektiğin için de kasıyor olabilir. Hadi. Sen şu an düzeldi ayağın.
Haydi gidelim. Çok düzelmedi de benim. Yani çok az var hala.
Ayağın düzeldi lan.
Ne?
Ayağın hayır ayağın yerden değil. Ayağın yerden değil şu anda.
Senin de değil şu an, senin de düzeldi.
Aa burada bir şey var. Kırmızı bir çizgi var.
Tuzak var, tuzak, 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 gitme gitme.
Kandan bir çizgi mi ne oluyor lan burada demiş.
Aa!
Ana. O neydi lan?
Aa!
Tamam yürü yürü.
Abi korkuyorum ya.
Yürü, tamam sakin olma yürü. Sakin olma yürü. Sakin olma evet sakin olmayacağız.
Yavaş yürüyelim, yavaş yürüyelim.
Ama zaten ya ben ortadan yardır yardır bir de sağdan gideceğim ben ya. Ya da ortadan gideceğim. Aynen ortadan gideceğim.
Oh. Yani niye ortadan gidiyoruz ya?
Aybars!
Ne ne?
Evin içinde karı var lan.
Ne?
Evin içinde karı var oğlum.
Hani lan?
Bak bak camda.
Oğlum ben göremiyorum.
Salak mısın? Neredesin sen? Gel buraya yanıma gel.
Ha.
Şu camda bak.
Ha.
Beyaz.
Has. Abi görün, ışığını açıyorum ben, bekle, dur dur.
Gidiyorum yanına. Işığı açma açma ışığı açınca bir şey kalmaz.
yüz elliyi alacağım, elliyi alacağım, elliyi.
Bakayım bende kaçmış.
Göremedim, karıyı göremedim.
Ee, bakayım bende kaçmış lan harbi ben.
Oğlum Veysel çıkak gidek ya.
Yok dur bekle ben biraz içeri gireceğim şu an.
Ya niye biz niye burada kalıyoruz? Veysel.
<gasps> Onları satayım.
Gitti mi kız?
Gitti tabii ki mal. Yok bekliyor burada ha. Gir bakayım bak.
Aa.
Anam la kapı niye kapandı?
Plaka mı bu? Bekle çekil.
Yok la buton var. Butona basıp gireceğim. Ben girdim içeriye.
Aa, şu buton diyorsun.
Burası bayağı eskiymiş. Acaba kimse kaldı mı? E kaldı tabii. Camda kadın vardı.
Oğlum çok kasıyor benim ya.
Bende de kasıyor, yapacak bir şey yok. Kız eşittir yardım et.
Beni öldürecek. Veysel. Lan etrafa baksam iyi olacak.
Oğlum kız eşit. Kız eşit.
Veysel.
Ba bende sadece kız eşittir. Aha kan var burada.
Etrafa baksam iyi olacak dedi.
Aha.
Abi ses duydun mu sesi?
Duydum tabii lan gülme gerizekalı.
Veysel kaç ya.
Direkt aha chest var.
Aha kitap, dur, kitap ver, kitap bana ver, kitap bana ver.
Chest'te item var mı?
E, e, şeyler de duysun.
Mal. Kitap, müzik diski alıyorum ben de. Kitapta bir şey yok.
Dur.
Var mı yazıyor mu bir şey?
Bir dakika bakacağız. Kitabı okuyabiliyoruz mu? Okuyamıyoruz ki.
Okuyamıyoruz da şey millet kilere falan gidelim demiş. Kilerde bir şeyler falan olacak demiş. Ne demiş burada?
Ya Veysel ben gitmek istemiyorum ya.
Holde koşmak yasaktır. Bence koşmayalım biz. Kesin koş.
Bence ben bak şöyle yürüyelim. Veysel bana bak.
Kesin aynen kesin koş, koşunca gelecek çünkü. Tamam dur şuradan gidelim. Şuradan şöyle üst kata.
Veysel torç morç bir şey yok mu?
Mal torç nereye koymayı planlıyorum burada? Yürü beni takip et sen.
Ben yukarı çıkıyorum.
Yani yukarı çıkma, yukarıyı sonra keşfedelim. Neredesin lan?
Lan buradayım.
Yukarıyı sonra keşfedelim. Yalnız ben de biraz
Burada ses geliyor. Bu odada ses geliyor.
yalnız kan var ha burada.
Abi.
Aha kan var lan kapının üzerinde Aybars.
Bir dakika.
Ka- kapının önünde kan var.
Oğlum ben de çok kısık ayar şeyi ya. Dur. Hareket etme.
Yemek salonu.
Tamam etmedim. Etmiyorum daha. Etmedim. İçindeyim şu an. Yalnız ben de harbi kasıyor biraz. Dur bakayım ayarlardan, video ayarlarından.
Ya ayarlarla alakalı değil. Çok büyük bir map.
Map bence ondan kasıyor.
Nereden gidelim? Ben yemek tarafına gidiyorum ben.
Şu aynen yemek salonundan gidelim. Şu kapıları açalım hatta. Aha burada bir kapı.
O ekmek buldum. Yeah.
Ben bir şey bulamadım daha. Aa chest var burada da. Chest'in içinde su var. Su şişesi, su şişesini al. Su şişesini.
Su mu?
He.
Bakayım bir dur. Dur alma alma.
Aldım mal aldım ben de şu anda. Aa burada bir tane daha chest var.
Kase çubuk. Çubukları alıyorum ben.
Tamam burada da bir tane. Aa ekmek ben de buldum. Al sana şu şişesini atayım. Bak şu şişesini. Ah. Aa yavaşlık attılar bana. Yavaş yavaş. Yo yavaşlığım yokmuş aslında. Şuradan gidelim, devam edelim gel.
Ben bir ekmek yiyeceğim. Ben bir ekmek yemem lazım.
Aynen bir de ben de ekmek yiyeyim.
Yemekhane.
Aynen yemekhaneye gel, yemekhaneye gidelim.
Önden ben gideyim de chest. Abi.
Oğlum satayım.
Abi aa.
Aa! O neydi lan?
Korktun mu?
Oğlum ona aha bıçak var, bu bıçağı alabiliyoruz mu?
Oğlum zehirli hepsi ya.
Dur, bu bıçağı alamadım ben de, buralar camları falan kırmışlar abi.
Veysel hepsi zehirli ama bunları.
Oğlum ben benim ödüm koptu lan orada o ses gelince birden.
Oğlum ses niye yüzde yüzde benim ya?
Benim ses kaçta? Benim ses ee, müzik ve sesler. Benim ana ses ana ses otuz yap.
Lan dur. Tamam bekle ya. Oğlum çok korktum lan.
Ben de çok oğlum pat diye birden ses çıkınca buralarda neler vardı?
Oh. Kendi götüm götümü sikecektim.
Şu acaba basınç plakası var şurada lan.
Abi çok korktum ya. Korkmak istemiyorum ben ya. Veysel çıkalım. Çok geç ol.
Aybars.
Pasta? Pasta buldum.
Bak gel buraya gel.
Yiyorum pasta gel. Gel pasta yiyoruz.
Tamam gel bir buraya, yanıma gel. Neredesin sen?
Neredesin sen?
Ben yemekhanedeyim hala. Heh gel bak.
Geldim.
Şimdi Ryan, Ryan oraya iyi bak. Bak bak kan oluyor birden. Sıçtık biz bu map'i oynamayacaktık.
Orada biri mi var?
Bence biz bu map'i oynamayacaktık.
Senin aklını.
Dur şu bas plaklarına bakıyorum.
Abi bıçak. Bıçak alamam lazım benim, bıçak alamam lazım.
Bıçak alınmıyor şuradaki bıçaklar. Neden alınmıyor ki buradaki?
Veysel benim aklımda bir fikir daha var.
Ne var?
Ne yapalım? Bu ne lan? Aa chest. Oo çok iyi.
Ne var?
<laughs> Elmalar var, havuçlar var, zehirsiz hiçbir şey.
Tamam ben şuradaki şeyleri alacağım sadece.
Aldım ben. Şu pastayı ye, şu pastayı, canın azalmıştır.
Sesleri.
Şu pastaya bas.
Yok la can, canım benim fullde fullde. Bakayım ben acaba peaceful'da falan mı? Bu zor, zorlukta zor. Hard yani.
Lan orada bir delik gibi bir şey var.
Değil.
Ana ışık yaktım, gördün mü?
Yok. Aa altın buldum.
Veysel bana bak, ışık yaktım. Bak.
Yap. Aha.
Kızıl taşla. Şey diyeceğim.
Redstone.
Biz bu map'te bir şey mi çeksek? Ay bu çek texture pack'te. Ee,
Gel. Normal Minecraft.
aynen birader.
Yaparız tamam bekle dur.
Veysel nereden gideceğiz?
Ee, buraya mı çıktın? Burada ne, ne var?
Kiler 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 kiler. Aa! <laughs> Abi kulaklık düşüyordu.
Oh.
<laughs> Adamı gördün mü adamı?
Adam mıydı? Valla ben bakamadım.
Kileri görmedim mi kileri?
Biri aha kan var burada. Bir kırk.
Veysel kalbim attı.
Çürük et var bir sandıkta. Aa, kitap buldum. Not ve günlük.
Çok korktum ya.
Oğlum o kimdi lan oradan? Bir abla mı fışkırdı? Ne fışkırdı? Bir şey fışkırdı oradan.
Korku filmi gibiydi ya.
Ben sonra titriyorum. Okuyorum günlüğü.
Oh. Abi nasıl titriyorum bir bilsen.
Okuyorum, günlüğü okuyorum. Sevgili günlük. Bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok ve o hep sessiz. Hocaya bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor demiş.
Tebeşir mi?
Sevgili günlük. Bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu. Herkes onun nereye gitti, nerede olduğunu sordum ama sanki o hiç var olmamış gibi davrandılar. Umarım yarın geri döner.
Of ya.
Sevgili günlük, bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz, hayali arkadaşlarıyla konuşuyor ve resim öğretmeni ona her yeri kırmızı daireler çizdiği için kızdı. Sevgili günlük, her gün Alice eski haline dönsün diye dua ediyorum. Şu anda mouse tutuyor. Artık kilerde sürekli ağlıyor ve ne yapacağımı bilmiyorum.
Veysel.
Umarım eski haline döner demiş.
Ne okuyorsun sen?
Günlük al şunu, sen günlüğü sen de bak, ben notu okuyacağım şimdi.
Verse bir.
Ben Sarah.
Almadım ki, bana at, bana at, bana.
Ay sokayım, al. Al günlük.
Abi ödüm koptu ya. Çok abi çok harbiden koptu.
Benim duydum.
Abi gördün mü sen o fotoğrafı?
La fotoğraf kadındı bence o da. Ben Sarah.
He.
Dur bekle dur. Ben Sarah ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde onunda bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Şu anda mouse titriyor. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa seni öldürecek. Evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onları tebeşirle karalamalısın ve demiş, ölmüş ablacık. Tebeşir bulmamız lazım. Yani buradaki chestlerin bir tanesi.
Veysel. Hani o, o şey çıktı ya, o yaratık her, herhangi bir şey. O çıktığında ben mouse'u bıraktım, kulaklığı attım, bağırıyordum.
Evet. <laughs> Ben
Neyse izleyenler görecek. Neyse biz de izleriz videoda.
aynen. Dur bekle lan. Kanka sen hiçbir şey aldın mı chestlerden?
Oradaki şey neydi ya? Kanka ben de şu anda o yirmi sekiz tane çürket var. Tebeşir var beş tane.
Ha tebeşir, tamam gel. Tebeşirleri sen almışsın o zaman. Çünkü tebeşirlerle bir şeyler silmemiz falan lazımmış.
Veysel ben korkuyorum.
Ee, dur geri yemek salonuna gidelim. Ben sanki yemek...
Kütüphaneye gidelim, gel gel. Ya beyler beraber gidelim.
Gel gel bir yemek salonuna ben şey...
Beyler beyler diyorum lan.
Tamam.
Veysel beraber gidelim.
Beyler dur bekle, ben sanki burada bir yerde bir tane öyle kırmızı bir şey... Sen redstone bir şey bir şey dedin ya. O neredeydi abi?
Bu tarafta kanka.
Nerede o kırmızı halkayı falan ışık yaktım falan filan feşmekan dedin.
Veysel ya çok kötü ya. Şurada gel.
Oğlum burada ayak izleri var lan, kanlı kanlı.
Veysel burada ya.
Ha tamam, onu tebeşirle yak.
Yakacağım mı?
Şey çiz, üzerine çiz yani, tebeşirle vur üzerine. Tamam. Bir tanesi okey.
Abi.
Onları satayım.
Oh, oh, oh.
<laughs> Ben sokacağım böyle oyuna ya.
<laughs> Ses, sesini kısıyorum, sesini kısıyorum azıcık.
Gel lan. Neredesin oğlum, beni bırakma. Gerçekten kütüphaneye gidelim.
Abi kalpten gidiyorum ya.
<laughs> Abi tövbe tövbe.
Abi ya.
Sokacağım böyle oyuna. Gerçekten kütüphaneye gidelim.
Ya Veysel ben gitmek istemiyorum. Veysel beni bırakma, beni bırakma.
Gel buraya.
O, o, o müzik var ya beni öldürüyor.
Oğlum buradayım gel. Oğlum pat etti bir şey lan.
Dan.
Aa, kütüphane burası daha korkunç. Şöyle gidelim falan. Şuradan şöyle dönsek.
Veysel ne yapıyorsun ya?
Ha, oğlum buradan böyle döndükten s- Aa burada bir tane daha kırmızı halka var. Sen şuraya şey yap, ben merdivenden çıkacağım.
Çekil çekil.
Ee, merdiven merdiven. Ananı satayım.
Abi ya şunları kapatınca.
Ay.
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
Aha. Ablacığım.
<laughs>
Ha, selamlar saygılar.
Ashes, ashes, we all fall down.
Veysel durur musun bir? Yanıma gel yanıma.
Gülme gülme baba bacısını
Veysel. O ses o ses nerede çıkıyor biliyor musun? Tebeşirle şunun üstüne koyduğumuzda.
nereden? Ama koymamız lazım kız öyle demiş. Baksana.
Yalnız benim iki tane tebeşirim kaldı ya.
Tamam demek ki iki tane halka var. Baksana şey demiş.
Aha kan.
Ee, kapının önünde bir ee, bak bak ne demiş. Onu durdurmalısın yoksa evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onların tebeşirle karalamalısın demiş.
Veysel yukarı çıkalım, burası bizim geldiğimiz yer.
Nere, ne- oğlum neredesin lan? Müzik var bir yerlerde. Hırgür ediyor. Neredesin ay? Oğlum,
Arkandayım lan. Bende niye müzik yok?
oğlum hırgür. Ben de müzikler mi açık yoksa?
Çok mu açık sende?
Oğlum ben bir üşüdüm. Ben bir gidip bir şey giyeceğim üstüme bekle.
Abi çok korkuyorum ben ya.
Tamam, bekle hemen beş dakikaya geliyorum.
Abi. Veysel.
E, geliyorum lan bekle.
Korkuyorum Veysel. Abi ya. Ya arkadaşlar bunu oynamayacaktık ya. Of. Of.
Geldim kanka.
Ya biz bu oyunu oynamayacaktık ya.
Sıçacağız. Ben sana dedim sıçacağız diye. Bakıyorum bl- bloklar. Ana ses otuzda bende müzik falan kap. Aha bir şey açtım. Bak, düşman yaratıklar.
Veysel burada başka oda var mı? Ya gel ya gidelim, şey yukarıya çıkalım aynen.
Bilmiyorum yukarıya mı çıksak? Ha?
Ya dayanamayacağım ya, yürü gidelim ya.
Şurada bir şey var. Kiler. Bekle dur bakıyorum. Şurası.
Ya nereye gittin sen, nereye gittin?
Ar- Lan ay başla oğlum müzik geliyor. Bak korkmaya başladım. Ben mutfağın önündeyim. Mutfağın mutfağın içine.
Veysel nereye? Veysel girme abi, girme girme şu yerlere girme.
Heh tamam. Gel.
Veysel çok korkuyorum.
Gel.
Veysel bu gece korku filmi izlemeyelim.
Bence bugün bir animasyon iyisidir. Ne burası?
Aynen birader.
Waiting Room'da kan.
Abi çok kasıyor harbiden map'te.
Harbi biraz kasıyor.
Acayip sıkıntı var.
Hep bende de kasıyor. Bak
Veysel ben yukarı çıkacağım. Gel buraya gel.
gel yukarı artık yapacak bir şey yok. Yukarı çıkacağız. Yukarıda ne var? Havuz balkonu. Gel havuz balkonuna çıkalım. Neredesin?
Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum, arkandayım yürü.
Açamadım kapıyı. Kapı açılmıyor.
Bir dakika çekil bakayım.
O ne?
Aha. O ne lan?
Oh, oh, oh.
Aa! Kays şu müziği nerede kapatıyoruz?
<laughs> Kapatma.
Kapı açılmıyor bu arada ha.
Orada biri var, orada biri var. Dur, anlamadım hala.
Aa, burada ne var? Sınıf. Gel sınıfa gelelim o zaman. Yapacak bir şey yok.
Veysel ben sınıfta açılmaz. Abi sınıfa girmeyelim.
Hah, sınıf açıldı.
Niye açılmaz? Dedim ki ben şu kapıyı kapatıyorum. Dur dur dur. Bir yere gitme.
O chest'te mürekkep falan var.
Tebeşir var mı tebeşir?
Yok. Chest bak.
Nasıl yok?
Evet arkadaşlar, bugün nasıl psikopat olunur onu anlatacağım. Psikopat olmak için önce jiletten kendimizi kesiyoruz.
Hayır beyler, direkt siz yetimhane modunu indirin.
Bu şart. Aynen, yetimhane pis, psikoloji zaten kendinden bozulur.
Sıfır. Şu anda sıfırım mı?
Abi bir sınıfa daha girdim. Ee, bu sınıfta bir şey yok zaten. Sınıflar aynı herhalde.
Hayır dur, tebeşir bulabilir miyim diye bir bakıyorum.
Bak.
Aha, kitap ve kalem.
Ne? Okuyabiliyor musun? Bak bakayım. Ben havuz balkona bir daha girmeye çalışacağım çünkü.
Beni korur musun? Hayır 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 hayır. Dur, sayfa bir. Abi şey yazabiliyorsun buraya. Günlük. Gel gel yanıma gel.
Neredesin lan? Hangi sınıftasın? Yaz bir şeyler, ben bana ver, ben okuyayım.
Default Players. Default Players bitir.
Tamam, at bana bir.
Uyar. Eğer kitabı bitirirseniz bundan böyle üzerinde değişiklik yapamazsınız. Kitap adı. Kanal.
Kitap adı.
Kanal. Kanala yazdım. Kanala yazdım. Okuyabiliyorsun bak. Default Players.
Tamam bir atayım.
Atayım sana, oku.
Ha, at bana okuyayım ben. Al- alamadım şu anda, aldım herhalde. Bakayım. Ee, yazar.
Kanala yazdım yanlışlıkla.
Yazar kanala aynen, dur bekle. Default Players. Uhu bitches.
Haydi gidelim bebeğim.
Tamam. Ee, şimdi ana zehirli patates varmış bende.
O kitabı oyun sonu bana at.
Ben bunları.
Yeme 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 yeme.
Lan şu havuz balkona daha çıkmaya çalışacağım ben. Sınıf üç var.
Laboratuvar. Laboratuvara gidelim.
Sınıf üçe girelim ondan sonra da.
Hayır.
Laboratuvara. Aa, açtım laboratuvar. Laboratuvar. Aha, laboratuvara bir şey çizdim.
Çekil, ben göremiyorum. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Ben şu anda laboratuvara girince yalnız kasmaya var.
Laboratuvara kap.
Aha, kan var.
Abi girmeydik ya.
Mürekkep kesesi falan var. Çubuk var. Stick var. Kan var burada. Dışarıya bakıyorum, dışarıda bir şey gözükmüyor. Gel, aa ilan var.
Tebeşir.
Oğlum şuna bak. Şu resim, şu resim ne? Şu yetimhanedeki şu resim ne? Tebeşir mi buldum bir tane daha?
Anlamaya çalışıyorum. Tebeşir vardı bende de.
Ha.
Aa abi tebeşir. Tebeşir. Neyse gidelim hadi. Tebeşir.
Kaç tane kaldı tebeşirin?
iki ya o iki. Veysel sınıf üç.
Tamam, iki tane halka var. Halka var. Halk, halka var.
Dal sınıf üçe. Dal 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 dal.
Sınıf üçte de. Aa, sınıf üçte.
Allah, aynı resim. Abi kan var ya sıranın üstünde ya.
Demek ki bu Alice'in Alice'in sırası burası demek ki.
Çekil önümden, göremiyorum. Senin önünden göremiyorum.
Yok.
Evet ve bar
Toz falan var. Barut falan var.
barut var. Kağıt var.
Oğlum bende niye kasıyor bu kadar oyun ya?
Bende de çok fena kasıyor. Map'te sıkıntı var. Yoksa bizim serverda lag yok.
Aynen. Aynen, biz bundan önce de
Ne demişler? Lag olursa görüntü şeyini azaltın.
bir görüş aynen dur, görüş mesafesini biraz azaltalım biz.
Dur.
Ee, ah müzik ve seslere girdim ben şey.
Ee, beşi aldım.
Tamam, ben de beş alıyorum görüş mesafesi.
Biraz düzeldi sanki. Evet. Biraz bayağı bir düzelttim.
Aynen.
Kitaplar buldum.
Tamam ben şuradan havuz balkonuna bir daha girmeye çalışıyorum. Oğlum o havuz balkonunda bir şey var.
Ya girme, biri var orada, biri.
Tamam bir şey var. Ana lan kaplamalar mı yüklenmemiş? Aynen aynen, kaplamalar yüklenmemiş herhalde. Yıldızları görüyorum ben çünkü oraya bakınca. Laboratuvar.
Yo, bende sıkıntı yok onda.
Tamam bende kaplamalar daha yüklenmemiş demek ki. Bu müdür. Gel müdürün odasına girelim. Müdürün odasında neler var? Müdürün odasında ilan var.
Kitap ve kalem aldım.
Oo, oo, biri müdürün odasında fetiş yapmış.
Ne yapmış?
Müdüre fetiş yapmış. Bak bir duvara.
Aynen. Bir dakika.
Şuradan duvara baksana salak, fetiş yapmışlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mantar güveci aldım ha.
Fetiş yapmış. Oğlum biri müdüre çok.
Nerede lan?
Mal bak benim baktığım yöne doğru bak.
Oo! <laughs>
Bir müdüre var ya burada fetiş yapmış. Geçirmiş bir burada müdür. Acayip kötü geçirmiş.
Help me yazısı çıkacak diyordu bir arkadaş.
Öğretmen dinlenme odası. Aa burada öğretmenler alt alt üst üste top şey gibi yatıyorlar.
Yukarı kata bakmayı planlıyorum ben. İyi bir şey.
Ee, kanka burada bir yer daha buldum ben.
Ne burası ne?
Garip bir yer. Çok garip.
Bir dakika dur dur dur, hareket etme.
Müdür lan ses geliyor. Müdür geliyor, nereden ses geliyor oğlum? Ee, bakayım. Ben bura bizim girdiğimiz yer herhalde. Aynen. Laboratuvar, sınıf. Ya bence havuz balkonunda bir şey var ya.
Dümdüz gidiyoruz abi.
Oğlum ses geliyor bak. Korkmaya başladım.
Ah, abi ben çok korkuyorum. Dene be.
Hadi girmeye çalış.
Aç kapıyı açmayı dene.
Açılmıyor o zaman aşağı kata inelim tekrar.
Yürü. Hayır hayır düz gidelim.
Şey yok.
Nereye gidiyorsun? Düz gidiyoruz gel. Neresi burası? Havuz balkonu iki. Aa burası açılıyor, burası açılıyor.
Orayı aç.
Aa!
Gir içeri dal. Ben mi dalayım başta?
Aa! Tek çıkış olması biraz mantıklı değil ya.
Aynen bence de.
Aşağı inmeyi planlamıyorum ben.
Ben... Oh Aybars. Lan şu camda bir şey mi var?
Ne?
Orta cama baksana bir. Orta camda bir şey var. Aa, lan ilerleyem lan ilerlemiyorum. Heh. İlerleyebiliyormuşum. Tamam bir sıkıntı yokmuş.
Biz bunu aşağı inemiyoruz mu?
İnemiyoruz demek. Mal çitlerden aşağı atlayamam ki. Gel aşağıdan havuza giriş vardır her türlü oraya. Biraz daha iler.
Ya dur oraya gitmeyek, aşağı ileri gidelim.
V C var, gel V C'ye girek bir. Gel neredesin ha?
Oo sen Veysel Can gel. V C. Abi kan var abi.
Aha, tamam.
Oraya girme.
Elimi yüzümü yıkayacağım ben. Şöyle bakıyorum şunlara bir bak. Item item atmışlardır belki içine.
O ses çok beni ürkütüyor, şu ses ya.
Benim de ya bir de pat diye birden çıkıyor ya. Aha burada kan var.
Ya ben biraz daha kızacağım.
Kan var Aybars burada. Ben biri sıçarken fena sıçmış. Basur olmuş biri. Bayağı kanlı kanlı sıçmış buralara. Ah. Hay başlayacağım senin telefon sesine.
Veysel neredesin?
Mesaj geldi. Şeydeyim bak.
Veysel neredesin?
Neredeyim?
Ha tamam tamam gözüm kardeş.
Burada çiftli bir kapı var. Çiftli kapı nereye açılıyor hiçbir fikrim yok.
Açılmıyor.
Açmaya çalış. Açılmıyor burada da.
Veysel açık bir kapı var. Veysel açık bir kapı var arkanda.
Projektör, projektör odası. Burada bir şey var demek ki. Bakayım.
Aha radyo var.
Aşağı iniyorum oğlum ben ya. Aşağıda bence burada bir sıkıntı.
Ya Veysel yapma, bir aşağı inme.
Çünkü çoğu kapı açılmıyor salak. Bak gelsene.
Veysel bir kapı var. Veysel burada bir kapı var.
Tövbe. Bağırma gerizekalı. Nerede, nerede yani?
Veysel korkuyorum Veysel arkana.
Veysel orada kapı var.
Ana bura nere lan? Oğlum buraya yatak lan. Aa yattım. Yataktan ayrıl.
Ses yükseliyor. Ah iyi.
Yat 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 yat. Çek yat yat yat.
Yürü kaç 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 kaç.
Yat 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 yat. Burası psikolojik bakımdan
Yürü gidelim, yürü gidelim diğer tarafa doğru.
ne yazıyor? Kat iki. iki de bu ne oğlum? Bu resimlere bak ya.
Part iki kat giriş bir. Aha.
Kat bir, bir giriş demiş. Aha. Buran konferans salonuna geldik.
Veysel bir dakika girme hemen, gitme, gel buraya. Bodrum, Bodrum'a inelim.
Dur bir konferans salonuna girelim bekle.
Bence çit kıralım. Ama
<gasps> Lan o ne oğlum? Tövbe bismillah.
arkadan televizyon çalıştı, televizyon çalıştı, televizyon. Kaç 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 kaç.
Sokacağım televizyonda. Kemik kemik var. Koş koş. Birileri burada var. Fetiş fotoğraf.
Veysel dur, Veysel beni bekle.
Bodrum'a gir Bodrum'a.
Veysel gitme, Veysel gitme, Veysel gitme ya abi. Oğlum ya, oğlum çit falan bir şey bulaydık.
Gel Bodrum'a gir. Aha lan. Aha. Kalp atış sesi geliyor. Sana da geliyor mu?
Evet. İki tane geliyor.
Ayak. Bence buraya girmememiz lazımdı.
Abi tamam ben çıkalım derim.
Gel bir girelim. Chest var chest.
Kalp artıyor kalp.
Oğlum o ne lan? At sesi gibi dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Ya aman ne korkuyoruz ya.
Aa, toz kemik falan var. Ee, buranın sonu yok.
Gözüm gözüm yaşlandı ya.
Buranın sonu yok.
Veysel neredesin sen?
Bak şu yandayım şu anda.
Veysel.
Ha.
Veysel ben seni kaybettim abi.
<gasps> Ananı sikeyim.
Abi! Oh!
Oy Bodrum. Bastıyım. Ayağımı çok kötü vurdum. Ayağım acıyor. Ayağımı vurdum.
Arkadaşlar.
Ayağımı vurdum. Aa. Ayağımı vurdum.
Korkuyor.
Birden oğlum o ses gelince birden insan korkuyor ya, yürü.
Fotoğrafı görmedin mi sen?
Hayır.
Ya sen kaç lira görmüyorsun? Gel buraya yanıma ya. Gitme ayrı yerlere.
Neredesin oğlum?
Ya ben chest açtıydım en son.
Ma ben şu anda seni göremiyorum. Ha tamam görüyorum tamam ha.
Ya gelsene abi, sen nereye gidiyorsun ya? Ya ileride yüzümün fotoğraf çıktı ya. O lanet şey çıktı ya.
Vallahi hadi.
Kulaklığı attım.
Oğlum bana öyle bir şey çıkmadı da.
Chest'i açtığımda çıktı biliyor musun bir de? Yürü yürü devam et devam et. Açma o chest'i, açma o chest bozuk.
Toz var oğlum. Oğlum ben bir yerlere girdim buradan gel.
Ya Veysel bir ta- düz gidik ya.
Aynen şöyle bir geç.
Aha tebeşir. Tebeşir var burada bende. Dur. Bak o ses çıkacak. Hazır mısın?
Tamam. Tamam. Oh tamam bir şey yok şu anda. Okey. Aa buton var. Aa ışık.
Şu müzik disklerinin hepsini alaydık da.
Aldım bende bir tane müzik diski var. Koyayım mı?
Şurada evet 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 şuraya koyabilirsin bak.
Mal tebeşiri. Niye boşuna harcadın tebeşiri?
Alabiliyoruz mu lan? Lan yanlışlıkla koydum mu? Kapı ses var. Ses var.
Ses sana geliyor mu?
Geliyor müzik diski koydum çünkü ondan geliyor. Dur lan ben bir dur game modu alıp şey yapacağım ben.
Hayır, yürüme, yürüme sesi geliyor bana.
Tebeşir alacağım bir tane sana vereceğim.
Abi gülme sesi. Abi korkuyorum.
Bana gelmedi.
Abi korkuyorum Veysel. Veysel biri öksürüyor, biri bir şeyler yapıyor.
Oyun modunuz güncel. Ee, turnak gün. Tebeşir nasıl bir şey? Aybars.
Ya tebeşir yazsana.
Anam lan oyun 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 hop. Ha tamam. Bak Kızıltaş cevheriymiş bak mesela bizim kapatacağımız şeyde.
Ya hadi ver.
Tamam bekle e, tebeşir. Yok oğlum tebeşir yazınca çıkmıyor bir şey.
Tebeşir. Abo sıçtı.
O tebeşir bence bir tane şey ya yün.
Yürü gidelim.
Şu mu acaba?
Veysel bir ses çıkıyor bende. Yürü yürü gidelim.
Şu olabilir mi ki? Turkuaz yün diyor bak. X, X şeklinde bir şey miydi ki?
Ya yürü yürü. Evet gibi gibi. Hile yapmak yok yazıyor ya altta.
Tamam o zaman o o.
Hile yapmak yok yazıyor. Kapat şunu.
E,
Kapat iyice ağzımızı sıçacak. Kapat hadi.
tamam kapattım. Da ne yapayım mal tebeşiri alıyor harcadı.
Game mode iki yaz. Game mode bir sıfır yaz pardon, ne ikisi. Hadi abi. Veysel.
Yazıyorum tamam. Ne yazıyor ki altta?
Game mode sıfır yaz hadi, hile yapmak yok yazdı.
Ha tamam yazdım.
Yürü gidiyoruz ya, korkuyorum ya. Abi görmek istemiyorum ya.
Yürü yürü.
O, o lanet şey.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Biz sen tebeşir oraya boşuna harcadık ya bir şey olacak. Oyunun işte işine çıktı işte.
Ya yürü ya yürü.
Lan nereden gideceğiz oğlum? Kayboldum ben şu anda. Oğlum kayboldum.
Ya gelsene.
Ha tamam. Kayboldum çünkü bir anda. Hop. Havuza girelim gel. Havuzda bir şeyler olacak.
Abi kalbim atıyor benim ya.
Benim ne atıyorsun? Ya benim atlıyor. Ben öldüm şu anda. Ee,
Ne diyor? Konferans salonu gel.
girdim ya ben oraya mal. Televizyon çalıştı.
Ha aynen. Havuz, havuz, havuz.
Ne yazmış? Havuz. Aha. Gidiyorum Aybars. Hadi Allah sonumuzu hayretsin. Aha.
Abi su sesi geliyor ya. Orada ışık yanıyor, orada ışık yanıyor.
Gelmedi. Daha iyi yazmışlar bak. Öl. Help me yazmışlar. Yardım.
Abi help me, burada koptum diyorlardı.
Anam çakıl.
Ya Veysel. Şimdi siktirtme çakılını.
Aha burada bir tane kan var.
Abi korkuyorum abi.
Biri kanla birini sürüklemiş.
Abi korkuyorum ben ya.
Biri kanla birini sürüklemiş. Lan suya düştüm.
Abi kan çıktı suya düşünce sen. Ben düşmeyeceğim.
Oğlum ben bu sudan nasıl çıkacağım?
Ben o suya girmeyeceğim.
<gasps> Ananı.
Ne oldu gördün mü? Abi ayak izi, ayak izi.
Hayır.
Bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor. <laughs> Veysel ayak izi geliyor.
Ah merdiven buldum tamam.
Veysel. Veysel, Veysel. Ayak geliyor, ayak geliyor.
Merdiven.
Ayak vardı şurada.
Merdiven var.
Şurada ayak var. Çıkma, dışarı çıkma, dışarı çıkma. Ayak geliyor. Kan ayak, kayan, kanlı ayak izi geliyordu.
Oğlum burada bekleyeceğiz mi? Bence biz burada yüzelim. En iyisi burada yüzmek.
Ya Veysel yürü ya, yürü yürü çıkalım hadi.
Oğlum birden pat diye şey yapınca ses gelince yine korktum lan ben. Ya ne sıkıntı bir şey.
Ayak izine bak şimdi.
Oo ben de burada ha harbi ayak izi var lan orada.
Bana doğru geldi, kaçtım.
Burada biri birini sürüklemiş.
Abi ben yürüdüm. O benim ayak izim mi?
Oğlum ben
Her yazmış. Ölü öl yazmış bak biri de.
Die. Die motherfucker die. Neyse. Aa, burada su var. Biri daha yeni yapmış, o zaman kesin biri var burada.
Bura nere? Hol mü bu? Aha! Ay var, kan çizgisi var. Açılıyor mu buranın kapısı falan var mı ki burada kapı?
Peki biz ne yapacağız? Oyundaki amacımız ne?
Ha var. Ya öndeki amacımız e, o sarayı durdurmak. Chest'te kemik falan var. Burada bir şey. Bak kızın notu vardı bende. Dur not. Notu vardı kızın bende. Nerede o? Ah. Biz, biz bunu tek partta bitirek bence. Part part yapmayalım. Bak demiş ki ben Sara.
Ya Veysel çok uzun olursa yüklenmiyor. Çok uzun olursa yüklenmez. Sıkıntı var.
Bak ben Sara ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Sabah uyandığımda kimse yoktu.
Tamam, şimdi şimdi keselim, buradan devam edelim.
Alice kapının önünde bek.
İkinci parta.
Dur bekle ma Dice. Dur bekle.
Bunu keselim, ikinci parta devam edelim. Hadi dur, gel yanıma gel.
Aynen.
Yanıma gel.
Tamam. Bu partlık o zaman.
Evet arkadaşlar, bu partı da bitirelim. Sonra devam ediyoruz. Haydi kalın sağlıcakla.
Ay, iyi günler, iyi oyunlar o zaman.
Kes.